Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün tekrardan bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Özellikle dünkü deprem herkesi yine korkuttu. Bunun geleceğini zaten biliyorduk. Daha önce de uyarmıştık. Bağımsız bir depremdi, münferit bir depremdi. Burada gerçekleşti. Ölüdeniz Kırı'nın üzerinde gerçekleşti yine aynı şekilde. Biz ne demiştik daha önce? İşte Pazarcık'ta ve Çardak Fayı üzerindeki depremler bu tarafa doğru, yani güneye doğru bir basınç, bir bar uygulaması yaptı. Bu da tabii ki buradaki gerilimi, buradaki faylar üzerindeki gerilimi arttırdı. Şundan da bahsettik. Mesela dünkü tweetimde de bahsettim. Yumurtalık fayına ve Toprakkale fayına doğru bir baskı olma ihtimali yüksek. Yani bunlardan ben işin açıkçası korkmuyor da değilim. Bunları sıkı bir şekilde yakından takip edeceğiz. Şimdi Yumurtalık fayı Adana'yı etkileyecektir. Toprakkale fayı Adana'yı etkileyecektir. Yani buralardaki 607 depremlere her zaman hazır olalım sevgili dostlar. Aynı zamanda Antakya'daki, yani Hatay bölgesindeki bu gerilim de boşalmış değil. Onu da söyleyelim. Yani 6-4, 6-5 yine depremler burada ihtimaldir, yüksektir. Zaten bizim Çardak fayı üzerindeki büyük artçımız gelmedi henüz. Yani 6'nın üzerinde burada artçı deprem zaten gelecek. Yani Çardak fayı şurada yırtıldı. Bu yırtılmanın arkasına büyük deprem gelmedi. Artçı deprem gelmedi. Onu söyleyelim. Şimdi bu ne yapmış olabilir? Şimdi Ecemiş kırığından korkuyor Mersin'de arkadaşlar. Özellikle Mersin'den doğru içeri giren fayımız var. Bu faydan şimdilik korkmamıza gerek yok. Çünkü bu şimdilik sessiz duruyor ve orada bir sismisite artışı görmüyorum. Onu da söyleyelim. Kayseri'den çok fazla soru geliyor sevgili dostlar. Yani Kayseri'de Deliler Fay grubumuz var biliyorsunuz. Erciyes fayımız var. Yani bu fayların üzerinde zaten her zaman söylediğimiz gibi 5'in üzerinde deprem potansiyeli sürekli var. Yani bunun herhangi bir tetiklemeye ihtiyacı yok. Herhangi bir gerilim transferine ihtiyacı yok. Bu fayların üzerinde bunlar zaten olacaktır. Çok kırıklı bir yapı zaten görüyorsunuz. Ve geçmişte de büyük depremler yarattı. Yani Kayseri şu anda yaşanan 6 Şubat depreminden sonra çok sallandı. Onun farkındayım. Yine etkileri sizlerde olacak. Ama bu faylarda herhangi bir tetikleme olayı zaten yaşanmadı. Herhangi bir gerilim transferi de yok. Ama münferit olarak bu faylar zaten 5'in üzerinde depreme her zaman hazırdır. Kayserili arkadaşlara özellikle bunu söylemek isterim. Biraz daha kuzeydoğuya ve doğuya doğru gittiğimizde Erken segmenti üzerinden bahsetmiştik. Burada şu anda Palu segmentinden devam edip Karlova çoklu fay sistemimiz var. Burada gördüğünüz gibi bu kısımlara bir bar basınç gerilimi olduğundan bahsettik. Karakoçan fayına bir basınç olduğundan yine bahsettik. Yani buralarda şu anda zaten depremlerin olması kaçınılmaz. Yani 5'lik 5'in üzerindeki depremler olacaktır. En çok korktuğumuz yer Yedisu sismik boşluğu biliyorsunuz. Yani Erzincan'dan işte aşağıya Karlova'ya doğru bir boşluktur burası. Birazdan onu detaylı anlatacağım. Buradan korkuyoruz. Karlova'dan korkuyoruz. Tabii ne olacak? Bingöl, Erzincan, Erzurum, yani Bitlis, Zagros, Kenet kuşağı da buna dahil tabii ki. Bu kısımlarda bir yoğunlaşmanın olduğu kanaatindeyim. Sivas'tan burada arkadaşlar. Burada Suşehri biliyorsunuz, bakın bu sarı olan MTA'nın haritasından aldım ben bunu. Sarı olan çizgi yüzey kırığı olan yerler. Kırmızılarda normal diri faylarımız. Sivas burada. Yani şu anda buradaki bir transfer söz konusu değil henüz. Öyle bir şey yok. Yani Sivas'ı çok bir etkileyecek bir durum yok. Ama çevre iller şuradaki depremlerden mutlaka 150 kilometre çaptaki iller etkilenecektir. Ayrıca biraz önce de işte bir Habertürk'te sanırım bizim daha önce paylaştığımız bir harita vardı. Onu anlatmaya çalışmışlar. Yabancı bir sismolog getirmişler. Biz hepsinden önce sizlere bu bilgiyi vermeye çalıştık. İlla yabancı olmamıza gerek yok sanırım. Muğla çevresinden de çok fazla soru geliyor. Kısaca onu bir özetleyelim. Burada Fethiye transform fayımız var. Bu transform fayı Fethiye için ve yani daha doğrusu Akdeniz bölgesinin bir kısmı için gerçekten tehlike oluşturabilir. Ama şu anda ben burada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Herhangi bir deprem de beklemiyorum. Yani sismisitenin akışına göre, işte tellürik yer akım formlarına göre böyle bir sıkıntı yok. Zaten burada sürekli titreşim halinde ufak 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 depremler oluyor. Yani dörtlük beşlik depremler artık ülke genel olarak alışmamız lazım. Bunlar sürekli olacak, olmaya devam edecek. Çünkü tabi Pangea'dan beri, yani süper kıtadan beri yer küre hareket ediyor. Astenosferin üzerinde litosfer hareket ediyor. O yüzden depremlere hazır olalım. Özellikle Girit bölgesinde 7'nin üzerinde, yani 8'lere varabilecek deprem bekliyoruz. Arkadaşlar deprem olmadan önce konuşursak deprem olduktan sonra konuşmaya gerek kalmaz. Önlemlerimizi alırız, gerekli tedbirlerimizi alırız. Bana katlandığınız için çok teşekkür ederim. Depremsiz günler diliyorum.